Yat.
Ya abi içeri. Ya abi git bak ya.
Yat, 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 yat.
Ya abi git bak ya.
Böyle yatarsınız.
Abi git bak vallahi git bak ya.
Böyle yat.
Yatıyor.
Abi git bak git bak. Abi
Yat hadi yat yat.
Abi yemin şurada voley vuracaktım ilk.
Beyler yatın, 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 yatın.
Abi abi.
Goal Kings kanalında az önce turuncu takımı ıslattık. Kaybedenlerin takımı, turuncu takım maalesef ki. Şimdi rövanş maçı yapalım dediler. Bu sefer biz ıslatacağız dediler. Beyler, Hüseyin kim ıslatıyor bu sefer? Kim yenecek? Ben turuncuları tutuyorum bu sefer. <laughs> Top Caner'de. Hüseyin
Ne yapıyorsunuz?
geliyor. Şimdi Hüseyin araya girdi. Çıkabilecek mi oradan Ege? Efe aldı topu. Efe'den güzel bir hareket. Şimdi top Hüseyin'de. Hüseyin. Hüseyin'den bir topuk pası kaleciye. Halil. Tekrar Hüseyin'de top. Tekrar eline geldi top. Halil. Halil hiç beklemedik bir anda güzel şutlar çıkartıyor. Efe, Halil. Caner. Oğlum önüm, önümü göremiyorum bak. <laughs> Devam. Efe. Şimdi çıkarttı Caner'in. Oo. Korner, korner. Devam, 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 devam. Müthiş kaldırdı, vurdu Caner. Şimdi, şimdi. Oğlum. Devam. Devam, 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 devam. Korneri hızlı kullanan turuncu takım. Hüseyin. Hüseyin geçemedi. Caner'de top. Caner. Caner geçemedi Hüseyin'e. Karşılıklı top kayıpları iki takımda. Hüseyin kullanacak serbest vuruşu. Haydi beyler hadi. Son kaç dakika? on dakika. Halil. Halil. Abi göremiyorum valla. Bir de yerden yiyorum ya ben. Beyler yerden çalışın. Turuncu takım bir sıfır Halil'in müthiş golüyle öne geçiyor. Haydi bir sıfır turuncu takım. Devam devam. Ege. <laughs> Şimdi Efe. Efe, şş, Ege, Caner. Sakin, sakin. Halil İbrahim. Halil. Topuk pası denemesi olmadı. Şimdi Efe'de top. Şimdi Halil. Topu uzaklaştırıyor kaleci. Evet Halil. Halil geçiyor iki kişinin arasından. Halil vurdu, müthiş gol attı. Adamın iki kişinin arasından geçiyor. iki sıfır turuncu takım, bravo. Ver ver pardon. sekiz dakika. Yeşil takım ayakta uyuyorsun hadi. Hüseyin. Hüseyin bir kere de elime çarptı de be. Devam. Korneri kullanacak yeşil takım. Arkada Levent top istiyor. Şimdi iki sıfır turuncu takımın üstünlüğü devam ediyor. Oy. Ko- kolay kolay kolay. Kolay gol yok. iki sıfır turuncu takım önde. Öyle go- kolay gol yok. Sakin, yavaş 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 yavaş.
Ya abi yeter ya.
Devam devam devam, iki sıfır.
Abi vallahi yeter üstüne lan.
iki sıfır hadi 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 hadi. Haydi.
Ya ya.
Devam devam devam. Haydi. Kim vurdu?
Abi geliyor.
iki sıfır. Vur gol olsun. Devam. Top onlarda olduğu için faul vermiyorum bak. Beyler hadi. iki sıfır turuncu takım. Ya iki kişinin arasından vuruyor adam, vurdurtmayın. iki sıfır. Haydi. Devam. Devam, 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 devam.
Ya bırak bu işleri. iki bir. iki bir hadi beyler, yeşil takım çevirirsiniz bu maçı hadi. Hadi bir daha ıslatacaksınız hadi, şu Hüseyin'in gününü gösterin Hüseyin'e. Yavaş, sakin. Oy! Aman aman, bir bacak arası Hüseyin'den. Şimdi Caner. Evet. Ah be. Hayır oğlum, manyak mısın? Adamın önünde. iki iki. Tam dört dakika bitiyor. Uy. Haydi Halil. Oy. Müthiş vurdu Ege. İki kişinin arasından vurdu, olmadı. Hüseyin'e kaldı top. Hüseyin. Hüseyin attı Efe. Efe. Efe çıkarttı Hüseyin'e. Hüseyin. Şimdi top Halil İbrahim'de. Halil. Hüseyin. Turuncu takım müthiş geliyor. Caner. F. Levent izin vermedi kaleci. Kıran kırana bir mücadele. Kaybeden kaleciden geldi. Kaleciden müthiş kurtarışlar. Şimdi Halil girdi araya. Halil. Direkten içeri girmedi. Korneri kullanacak turuncu takım. Hüseyin çarptı. Çarptı ya, çarptı, çarptı. Sakin. Sakin. <laughs> Var ya, çok tehlikeliler. Şimdi Levent'ten müthiş bir çalım verdi Ege. Ege. Kale. Ah, ne vurdum be. Son iki dakika. Levent. Çıkartamadı topu önüne. Çizgide Levent topu serbest vuruşu kullanacak. Açıl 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 açıl. Ege kaç kaç Ege kaç. Müthiş attı. Oy. Bravo. Korner kullanacak. Hızlı hızlı hızlı. Turuncu takım Halil İbrahim'le korneri kullanacak. Şimdi girdi araya Levent. Atan beyler kazanıyor hadi. Son bir dakika hadi.
Güzel bir var. Diğer kaç denemesi? Bir kaç. Müthiş bir çalım Ege'den. Şimdi Levent'te top. Levent attı araya. Caner. Caner. Kaleci. Tamam. İkili, ikili, ikili. Devam, devam, devam. Sakin ama. Son bir dakika dedik. Şimdi Halil İbrahim. Verdi Efe'ye, geçmedi top. Ege, üy, Ege'den güzel bir çalım denemesi. Oy. Caner girdi araya. Bravo Caner. Kaleciye bırak, bir şey bırakmadı. Devam. Devam beyler, süpersiniz hadi. Uzaktan Halil'i vuruyor. Çok farklı şekilde dışarı gidecek. Gitti.
Hadi lan.
Uzaktan güzel vurdu Halil. Haydi beyler. Oğlum nasıl vuruyorsun lan öyle? Ya pis vurun vuruyor. Güzel de gidiyor kale. Dümdüz gidiyor. Yavaş yavaş sakin. Bekle. Altın gol beyler, atan alıyor hadi, atan alıyor.
Ya abi itiyor ya.
Ya oyna.
Ya.
Gol. Gol. Bitti. Yat.
Abi itiyor ya.
Yat.
Abi itiyor. Ya abi git bak ya.
Yat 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 yat.
Ya abi git bak ya.
Böyle yatarsınız.
Abi git bak vallahi git bak ya.
Böyle yat.
Yatıyor.
Abi git bak git bak. Abi ya.
Yat hadi yat yat.
Abi yemin şurada voley vuracaktım ya.
Beyler yatın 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 yatın.
Abi abi. Bir bak bir bak. Vuruyordum, vuruyordum.
Hadi tamam.
Ya.
Tamam bekle. VAR'a gidiyoruz o zaman, bekle. Az önce VAR'a gittik ve bir itme gerçekleştiğini gördük. Onun için maç uzatmalara gidiyor. Yeşil takımın müthiş itirazlarına kayıtsız kalamadık.
Zorlama.
Efe, Hüseyin verdi. Al.
Var.
Ben dedim size pen, bence de penaltılara gitmeniz gerekiyordu. Şşt, İtiraz etsene Hüseyin. Hüseyin itiraz etsene.
Ben Efe'yi ittirdim biraz ama.
<laughs>
Ben Efe'yi ittirdim biraz.
Bravo. Turuncu takım kazanıyor.
Maç da var, bir maç da var.
Kazanan turuncu takım yeşil takımı ıslatıyor. Ege, Levent ve Caner. Bir. Levent. <laughs> Bravo, bravo.
Abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizi de bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Oğlum buraya mı konuşuyorum, buraya mı konuşuyorum?
Bir maç daha. Ben ben hala şey olmadım bir maç daha.
Tamam.